Vaka sayılarının artmasıyla birlikte yoğun bakımlarda doluluk yaşanıyor. Akdeniz Üniversitesi Hastanesi B planını devreye soktu. Rektör Özlenen Özkan, artış hızı iki hafta daha sürerse yoğun bakımlarda yer kalmayacak dedi.
Vakalar arttı, rekor üstüne rekor kırıldı. Yeni önlemler devreye girdi.
Sayılarımız bizde de arttı, üniversitede de arttı sayılarımız. Ee, bu anlamda bir B planı tabii hemen devreye girdi.
Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde vakaların artması sonrası yoğun bakım oranı yüzde doksan beşe ulaştı. Yer kalmayınca bazı branşlarda ameliyatlar ertelendi. Acil olmayan hastalıklar için de hastanelere başvurulmaması çağrısı yapıldı. Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, vakaların artması nedeniyle B planını devreye aldıklarını söyledi.
Sayılarımız bizde de arttı, üniversitede de arttı sayılarımız. Ee, bu anlamda bir B planı tabii hemen devreye girdi. Ee, hem yoğun bakım sayıları hem servis sayıları arttı. Ancak kendi adıma gözlemlediğim bir şey var. Tabii aşıdan sonra bu ciddiyetin azalması. Ben bu e, kuralsızlığı daha çok genç grupta görüyorum.